BEYLEM, anneciğim, BEYLEM. Anneciğim dişim çıktı, bir bakar mısın canım? Şu dişime bir bakar mısın? Çok acıyor ama dişim. BEYLEM, Ada, sen bak canım. Kimse ilgilenmeyecek mi benim bu dişimle? Biraz çürümüş sanırım. Tüh, çok çikolata yediğim için herhalde. Tüh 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 tüh. Aa, tüh. Şu dişime baksaydınız bari. Buna da bakmadılar. Neyse başka bir şey oynayalım o zaman. Merhaba size de. Aa. Ay. Çok güzel duruyorsunuz burada.
Anne gelsene.
Geliyorum canım. Nereye geleyim? Aa, alışveriş mi yapıyoruz?
Mama alışıyor mu?
Mama mı aldın? Evet canım, hadi ben şuradaki mısırı alayım o zaman. Buradakiler bitmiş. Çalışmıyor mu? Çalışıyor gibi yapalım o zaman. Al, ben bunu almak istiyorum. Hadi. Hadi bakkal amca, ben bunu alayım. Pardon bakkal abla. Bunu alayım. Tamam, onları da alayım. Burada tart ilk önce. Sonra buradan işlem yap. Sonra ben sana para vereyim. Hadi bakalım.
2, 4, 5, 6, 7, 9, 9, 10.
Evet. Kasiyer abla. 8 lira mı? Param yok, çantamda kalmış. Adanın çorapları var, vereyim mi? Olur mu?
Güzel.
Olmaz mı?
1, 2, 3, 4, 5,
Armutumu ver de bari yiyeyim lütfen. Çok acıktım ya. Bir tane ısırayım.
2, 4, 5, 9, 6,
Ada, sen de havuç mu alıyorsun?
1, 6, 9, 9, 9, 10. 1, 6, 9, 9, 10, 5, 6, 8, 9,
Dıt mı yapıyorsun?
2.
<laughs>
1,
Bak burada var ama daha. Aa, ben sana vereyim, sen geç o zaman kasadan al canım.
1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 4, 5, 9,
Bu neymiş? Elma. Bu ne?
2,
Bu da yeşil elma sanırım. Patates.
böyle. 1,
Patates 3 kilo mu geldi acaba? Bu da domates. Hadi bakalım, hadi geç de yemek yapacağım daha. Eve gidip yemek yapacağım. Hadi.
5, 6, 7, 9, 9, 11, 2.
Çocuklara yemek yapacağım.
Bekle.
Ay yerdeki ne? Niye nereye gitmiş? Ne yapmış o?
Mama.
Ters mi dönmüş?
Mama.
Bu ne?
Mama.
Aa.
Mama.
Dur bakalım ne? Ay bakar mısınız ne kadar çirkin. Timsaha bakın.
Ekmek. Ekmek.
Ekmek mi bakayım canım? Küflü mü? Biraz küflü gibi sanki. Yiyeyim ben bunu. Al canım, ekmek istiyor musun? Çok güzel baktın. Bak şurada tabaklar varmış. Tamam, al bakalım, siz yemek yapın bunlarla. Gel. Şuraya koyalım. Şu sepeti şuraya indireyim.
Başlayın anne.
Al canım, siz bana yemek yapın. Hadi gel.
Ya yemek.
Hadi gel.
Anne yemek. Mama.
Şuradaki ekmeği fırına koyalım o zaman. Soğumasın. Ha, soğumasın ekmekler. Pişsin, büyük ekmek de mi var? Şu ne? Sen nesin burada? Gel bakalım, fırında ne işin var senin? Kavun. Senin fırında ne işin var?
Anne.
Neredesin BEYLEM? Ha, burada mısın? Tamire mi başladın? Hadi kolay gelsin. Hadi bizim çocuklara bir oda yap bakalım. Hadi bakalım sen yap, ben sonra gelirim. Hoşça kal.